Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Python dersleri beşinci videomuzda karşınızdayız. Bir önceki dersimizde veri tiplerimize giriş yapmıştık. <coughs> Veri tiplerimizden integer ve float veri tipimizi işlemiştik. Şimdi sıradaki veri tipimiz string veri tipleriyle devam ediyoruz. Bizim string veri tipi dediğimiz veri tipimiz normal kullandığımız kelimelerden oluşan veri tipleridir. Yani sayısal bir değer taşımayan, herhangi bir liste göstermeyen, herhangi bir liste anlatmayan veri tiplerimize biz string veri tipi diyoruz. Öncelikle ben bir değişken atıyorum ve bu değişkenin içerisine string değerimi yazacağım. Geliyorum. Benim ülke adında bir değişkenim olsun. Ülke eşittir dedim. String değerim olduğu için bunu çift tırnak içerisine yazıyorum ve Türkiye dedim. Bunu yazdırmak istediğim zaman print dedim ve ülkeyi yazdırmak istiyorum. Çalıştır dediğim zaman benim karşıma ülkeyi yazdırdı. Gayet güzel. Şimdi bunun üzerinde bazı işlemlerimiz olacak. String değerlerdeki bizim hangi değerimiz hangi değere denk geliyor, string değerleri ayırmak, birleştirmek, alt alta yazmak gibi değerlerimizi şimdi işleyeceğiz. Öncelikle bizim oluşturmuş olduğumuz string değerimizin uzunluğunu ölçmek istediğimiz zaman len komutunu kullanıyoruz. Yani buradaki bizim kullanacağımız komut len bizim string değerimizin uzunluğunu vermektir. Nasıl kullanıyoruz? Aynen yazdığım gibi len dedim, parantez açtın. Neyin uzunluğunu merak ediyorsun sen? Ülke değişkeninin uzunluğunu. Bak önce print komutu kullandım. Ülke. Sonra len ülke dedim. Şu yazım şekli bazılarınızın programında çalışmayabilir. Ben buradaki Jupyter Notebook'tan kullandığım için print komutunu kullanmadan direkt len ülke yazarsam çalışır. Ama bazılarınızda bu çalışmayabilir. Onun için herkesin programında çalışabilmesi adına print diyorum. Parantez içerisine ülkenin uzunluğunu dedim. Bu ne anlama gelir? Ben yazdırmak istiyorum. Neyi? Ülkenin uzunluğunu. Ülke değişkeninin uzunluğu saydı yedi. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben buraya bir E harfi daha ekleseydim bu uzunluğunu sekize çıkaracaktım. Alta indim. Dedim ki şehir eşittir dedim İzmir.
Bak şimdi neden ülkeyi yazdığımızı anladınız mı? Bak len diyorum, uzunluk anlamına gelir. Yani uzunluğunu ölçme. Neyin uzunluğunu ölçmek istiyorum? Ülke değişkeninin. Ama benim değişkenlerimin içerisinde bir tane de şehir değişkeni var. O zaman print dedim. İçerisine girdim. Len diyorum. Ve neyin uzunluğunu istiyorum bu sefer de? Şehir değişkenimin uzunluğunu istiyorum. Çalıştırdım. Saydı. bir, iki, üç, dört, beş dedi. Benim şehir değişkenimin uzunluğunu da beş olarak buldu. Uzunlukları öğrenmek için len komutunu kullanıyoruz. Bunları daha sonraki fonksiyonlarımızın içerisinde yine sürekli tekrar ederek kullanacağız. Şu an temelimizi oluşturuyoruz. Sonrasında bizim değişkenimizin hangi karakterini öğrenmek istediğimizi bulmak için. Yani ben diyorum ki buna benim ülke diye bir değişkenim var. Evet, bu ülke değişkeninin beşinci karakteri nedir? Bunu merak ediyorum dersem geliyorum şu ikisini silelim. Dedim ki print yazdırmak için parantez içerisine ülke, ülkenin uzunluğunu da merak ettiğim için sonra köşeli parantez kullanıyorum. Bakın köşeli parantez size bir ipucu olsun. Köşeli parantez bundan sonra her kullandığımızda bizim değişkenimizin herhangi bir karakteriyle işlem yapmak için kullanılır. E, genellikle e, bunu da kullanıyoruz. Yani birinci karakter, beşinci karakter veya iki karakteri birleştirme, iki karakteri gösterme, hangi karakteri göstermek istediğin değişkenin içerisindeki karakterlerle işlem yapmak için biz genelde köşeli parantez kullanıyoruz. Ben ülke değişkeninin herhangi bir karakterini göstermek istiyorum. Kaçıncı karakteri göstermek istiyorum? Üçüncü karakter. Bana göre üçüncü karakter ne? Normal hayatta baktığınız zaman Türkiye üçüncü karakteri R. Şu sondaki E'yi de silelim. Ben R'nin gözükmesini istiyorum. Bak buraya iki yazdım. Çalıştırdım. R çıktı. Neden iki yazdım? Sayıyorum. T bir, Ü iki, R üç. üç yazmam gerekmiyor mu? üç yazarsam ne yazacak? Çalıştırıyorum. K yazdı. Bakın normal hayattaki kullandığımız sıralama ile bilgisayardaki kullandığımız sıralama farklıdır. Yani burada bilgisayar sıfırdan başlar saymaya, biz birden başlarız. Ben buradaki üçüncü karakter dediğim zaman bilgisayar diyor ki sıfır, T'ye sıfır dedi, Ü'ye bir dedi, R'ye iki dedi, K'ye üç dedi. Bunu karıştırmıyoruz. Mesela birinci karakteri göstermek istediğim zaman ben buraya bana göre bir ise, yani normal hayattaki bir ise T'yi göstermek istiyorumdur. sıfır.
Ama bilgisayardaki sayma sistemine göre birinci karakter dersem Ü'yü göstermek istiyorsam ne olacak o zaman? E daha doğrusu T'yi göstermek istiyorsam bir. Bak şimdi çalıştırdım. bir dedi, sıfır T, Ü de bir dedi. Sayma sisteminde bilgisayar her zaman sıfırdan başlar. Sıfırı bir rakam olarak alır ve sıfırdan başlar. Biz sıfır yokluk ifade eder bizim için ama bilgisayar için sıfır yokluk ifade etmez. O da bir sayıdır. Öyle algılar. Mesela ben buradaki en son karakteri göstermek istiyorsam E harfini sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı demem lazım. altı yazdım, çalıştırdım. E harfini aldım. E peki buradaki olmayan bir sayıyı yazarsam, mesela dedim ki dokuzuncu karakter. Çalıştırdım. Bak hata verdi. Sana diyor ki senin diyor ülke değişkeninde dokuzuncu karakter yoktur. Olmayan bir karakteri çağıramazsın diyor. Buradaki olmayan bir karakteri çağırdığım için bana hata verdi. yedi dersem yine aynı hatayı verdi. Çünkü altı tane benim sayma sistemime göre altıncı karakterim E. Bak burada zaten hatanın nereden kaynaklandığını söylüyor. Sana diyor ki üçüncü satırında kullanmış olduğun şuradaki yedi karakterin, bak mavi, bu yedide bir hata var, buna bak diyor. Maksimumu geçmişsin sen diyor, buna bak diyor. Ben burada mesela dört dedim, çalıştırıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört. İ harfine baktı, dört dedi. Herhangi bir karakteri yazdırmak için kullandığımız köşeli parantez. Bunu unutmuyoruz. Bunları da not edebilirsiniz. Herhangi bir veri uzunluğunu göstermek için len kullanıyoruz. Peki şurada kullandığım iki nokta üst üste ve iki var. Bu ne işe yarıyor? Hemen bunu çalıştıralım. Diyorum ki ben çalıştırırken dedim ki len uzunluğumdu. Neyin göstermek istiyorum? Ülke. Ülke dedim. Girdim iki nokta üst üste ve iki dedim. Çalıştırıyorum. Bak bana tü'yü çalıştırdı. Bakıyorum mantık olarak ne olabilir? İki nokta üst üste sonsuzluk belirtir. Yani sonsuza kadar gidiş. Burada ben iki nokta üst üsteyi sol tarafa yazdığım zaman bana program şunu diyor. Senin yazmış olduğun string değerin en solunda ne varsa oradan başla. En solda bak. En solda ne var? T var. T'den başlıyor. Ü devam ediyor. Sonra iki dedim. iki de bir sınırlayıcıdır. Yani ikinci karaktere kadar yaz diyor bak. İkinci karaktere kadar yaz ama ikinci karakteri yazma. Baktı sıfırda ne var? T. birde ne var? Ü. İkincide ne var? R. Dedi ki ikide benim işim bitti. ikiyi yazamam. Bak ikiyi yazmıyor.
Ama bunun bir de iki nokta üst üsteyi sağ tarafa koyarsam. Dedim ki benim yazmış olduğum string değerin birinci karakterinden başla, iki nokta üst üste sağ tarafa çalıştırdım. Bak bu sefer dedi ki birden başladı Ürkiye diye yazdı. Burada bir farklılık var. Şuraya diğerini de yazıyorum. Ülke dedim. Çift e, köşeli parantezimi koydum. İki nokta üst üste iki dedim. İkisine bakıyorum. Şimdi baktı, dedi ki şuradaki karakter yazımımda ne yapmıştı? T'den başlamıştı. Şöyle yazdığım zaman T yazmıştı. Buraya T yazmıştı. Ama burada Ürkiye diye yazdı. Burada ikiyi dahil etmedi. Ama ben sayıyı sol tarafa yazarsam burada dahil ediyor. Benim sıfırıncı değerim ne? T. Birinci değerim ne? Ü. Bak Ü'yü dahil etti. Sol tarafta sayı olursa sayımı dahil ediyor. Oraya yazmış olduğum biri de dahil ediyor. Ama sayım sağ tarafta olursa yazmış olduğum sayıyı dahil etmiyor. Şöyle aklınızda kalabilir. Sayıyı ilk başta yazarsam ilk elin günahı olmaz. Oraya yazdığım sayıyı ben kabul ediyorum. Yani ne yaptı? İkincisinde bir olan Ü'yü gösterdi. Ama ilkinde olan sayıyı sağ tarafa yazdım. Şun, bunu da şöyle aklınızda kalsın. Sona kalan dona kalır. Sayı sağ taraftaysa sondadır. O sayının içerisindekini ben almam. Aradaki fark bu. Buna dikkat ediyorsunuz. Burası çok önemli. Sağ taraftaysa dahil etmiyorum. Soldaysa dahil ediyorum. Yani sonsuzdan başlıyorum. Mesela şunu yaparsam ne olur? Şurayı silelim. İki nokta üst üste ve iki nokta üst üste dedim. Çalıştırdım. Türkiye. Soldaki karakterden başladı. Sağdaki karaktere kadar devam etti. Baştan sona hepsini yaz dedi. Buraya ne kadar uzatırsan o onun devamını sürekli yazacak. İki nokta üst üste baştan başla veya sondan başla. Ona dikkat ediyoruz. Sonra birleştirme dediğimiz olay. Gelelim birleştirmeye. Bizim iki tane yazımız olacak. Ya iki tane değişkeni birleştiririm ya da değişkenin üzerine yazı eklerim. Bunu nasıl yapacağım? Geliyorum. Benim ülkem ne? Türkiye. Alta geliyorum. Dedim ki print, print'in parantezini açıyorum. Çift tırnak dedim. En büyük dedim. Sonrasında virgül dedim. Ülke dedim.
Ne yapacak çalıştırdığımda? En büyük Türkiye olarak çalıştırdı. Çünkü ben burada diyorum ki en büyüğü yazdım print olarak. Sonrasında bunun devamına ülke değişkenimi de ekle diyorum. Birleştir diyorum. E peki virgül yerine ben artı koysaydım, çalıştırsaydım da aynı şey olacaktı. Burada diyorum ki en büyük de ülkeyi birleştir. Bakın burada ikisi de string değer olduğu için birleştirme yapar. Ama burada integer yani bir sayı değeri girmiş olsaydım bu ikisini toplayacaktı. Bakın artık bizim veri tiplerimizin ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Burası sayı olsaydı toplayacaktı ama burası bir yazı olduğu için burada ikisini yan yana birleştiriyor. Ama artı ile virgül arasında bir fark var. Ben virgül yazıyorum. Bak en büyük Türkiye ayrıldı. Bak arada bir boşluk oluştu. Ama artı koyduğum zaman ikisi birleşik. Artı da hop birleştiriyor ama virgül koyarsam araya bir boşluk atıyor. Bu aradaki farkı unutmayalım. E bunun devamına yazabilirim. Virgül dedim. Yine çift tırnak dedim. Türkiye o yaşasın dedim. Çalıştırdığım zaman bak bunun devamını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ne dedin? En büyük ülke yaşasın dedin. En büyük Türkiye yaşasın. Buradaki ülkeyi değiştirirsen oradaki direkt şuradaki yazı değişecek. Sonrasında koddan gelip de değiştirmene gerek yok. Bizim kodlarımızla birleştirirken bu şekilde birleştirdik. Bir de yazmış olduğumuz kodu birden fazla defa göstermek. Nasıl birden fazla defa göstereceğim? Geliyorum en büyük Türkiye yaşasını ben diyorum ki bunu defalarca göstermek istiyorum. Yani Türkiye yazısını ben defalarca göstermek istiyorum. Ne yapıyorum? Bak ne, ben neyi defalarca göstermek istiyorum? Ülke çarpı dedim. beş dedim mesela. Çalıştırdım. Bana beş defa ülkeyi yazdırdı. Yani siz bir değişkeni defalarca yazdırmak istiyorsanız burada yapmanız gereken sadece çarpı işlemi koymak. Matematiksel bir değer olsa ne olurdu? Bu ikisini çarpardı. Ama bu string yazısal bir değer olduğu için bunu beş defa yan yana yazdı. Bunu unutmuyoruz. Bu da birleştirmek için beş defa. Buraya sonsuz bir sayı yazarsan yine sonsuz defa değiştirir. Mesela yüz yazdım. Uzun bir sayı. yüz defa Türkiye yan yana yazdı. Aynı değeri defalarca yazdırmak istediğinizde kullanıyorsunuz. Sizin için bir kolaylık. Sonra bunu ayıralım. Birleştirdik ya. Bir de ayırma işlemi var. Bizim birleştirmemizde normal virgülle ve artı işaretiyle birleştiriyorduk. Ayırma işleminde işte split dediğimiz bir komutumuz var. Split ayırma anlamında kullanılır. Buraya ben uzun bir yazı yazacağım. Diyorum ki bu sefer sadece Türkiye değil, en büyük Türkiye'yi buraya yazıyorum.
En büyük Türkiye dedim. Şimdi bunu ayırmak istiyorum. Benim ayırmak için kullandığım kod ne? Split komutunu kullanıyorum. Ülkeyi ayırmak istiyorum. Geldim. Öncelikle neyi ayırmak istiyorum? Ülke dedim. Nokta. Split dedim. Parantezin içerisini kapattım. Çalıştırdığım zaman bak şimdi burada birincisi N dedi. İkincisi büyük dedi. Sonra Türkiye dedi. Burada ben split'in içerisine herhangi bir değer girmezsem burası boşluklardan ayırır. Bak bir, iki, üç. üç tane ayrım yaptı. bir, iki tane boşluğum var. iki boşluğa göre ayırdı. Hiçbir değer girmezsem boşluklarıma göre ayrımını yapıyor split'te. Peki ben istediğim herhangi bir değere göre ayırmak istersem o zaman ne yapmam gerekiyor? Onunla da benim split'in içerisine yazımı yazmam lazım. Neye göre ayıracağım? Burada kullandığım sep ve max split değerlerim var. Aslında şunu yapıyorum bak. Split dedim ya, ayırmak istiyorum. Sep dedim, eşittir. Burada şunu yazıyorum. Neyden ayırmak istiyorum? Neye göre ayırmak istiyorum? Mesela Ü'ye göre ayırmak istiyorum. Ü'ye göre ayırmak istedim. Sonrasında burada diyorum ki ben diyorum Ü'ye göre ayırdım. Bir de şu max split dediğimiz olay var. Kaç defa ayırmak istiyorsun? Yani burada ben üç defa ayırdım ya. Kaç defa ayırmak istediğimde yaz diyor. Bunun da içerisine mesela ne diyelim? üç diyelim. Çalıştırdığım zaman, pardon şurasını parantez içerisine almışım. Eşittir üç dedim. Bir parantezimi de kapattım. Çalıştırdım. Bak geldi başlıyor ilk baştan. N dedi. Boşluğunu bıraktı. B dedi. B geldi. Ü'yü gördü. Bak Ü'yü gördüğü an Ü'yü sildi ve ayırdı. Sonra geldi Y'ye. Y'de de sıkıntı yok dedi. Y'yi yazdı. Ü'yü gördü. Dedi ki tamam bitti. Ü'yü gördü, sildi. Sonra K'yi ayırdı. K'den sonra boşluk var. Bak boşluğu da aldı. T'ye geldi. Ü'yü gördü. Ü'yü sildi, ayırdı. Yani burada benim bu max split'e mesela sekiz desem. Çalıştırsam aynı sonucu verir. Max split dediğim olay U, Ü'ye göre kaç defa ayıracağım. Mesela ben buna bir dersem bu bir defa Ü'den ayırır. Bak M büyük. Büyükteki ilk Ü'ye göre ayırdı. Sonrasını dahil etmedi. Ben buna iki dersem max split maksimum kaç defa ayırmak istiyorum? iki dedim. iki defa böldün anlamında üç tane ayrım çıktı ortaya. Maksimum kaç tane bölmesini istiyorsan yani onun için kullanıyoruz. Burada ben boşluk dersem Max split'e de dokuz dedim. Çalıştırdım. İlk başta olduğu gibi boşluğa göre ayırdı. Yani aslında ilk başta boşluk kullanmamdaki mantık bu. Yani hiçbir şey yazmazsam otomatikman şunu yazmışım gibi algılıyor program. Tekrar söylüyorum. Split komutunda ilk başta sep dediğimiz kısım neye göre bölmek istiyorsun? Mesela T dersen çalıştırdığında T'ye göre böldü. Küçük T yok bak. Küçük T olmadığı için olduğu gibi yazdı. Büyük harf küçük harfe de duyarlı. Büyük T yazdım. Bak büyük T'yi gördüğün oradan böldü. Max split dediğimizde maksimum kaç tane bölecekse ona göre ayırıyoruz. Buna dikkat edelim. Ayırma işlemi de bu. Sonrasında bizim büyük harf ve küçük harfimiz var. En fazla kullandığımız upper ve lower dediğimiz. Biz herhangi bir işlem üzerinde, yani bir komutumuz üzerinde işlem yapmak istiyorsak öncelikle o komutu yazarız. Mesela bizim değişkenimiz ülke dedim, tamam mı? Ülke dedikten sonra nokta dedim. Ve noktaya bastıktan sonra tab işaretine bastığımda burada bu ülke değişkeni üzerinde yapabileceğim değişiklikler karşıma çıkıyor. Yapabileceğim kodlar karşıma çıkıyor. Buna dikkat ediyoruz. Yani buradan bazen hatırlamazsanız buradaki kodlara bakıp oradan aklınıza gelebilir. Mesela ben büyük harf küçük harf neydi diyorum. Mesela hatırlayamadığımı düşünelim. Bak burada upper çıktı. Upper'a bastım. Neyi büyük harf veya küçük harf yapmak istiyorum dedim. Geldim. Çalıştırdım. Bak en büyük Türkiye'yi büyük harfe çevirdi tamamını. Sonra buna upper yerine lower yazarsam çalıştırdım. Bak hepsini küçük yaptı. Mantığı anlayın. Bundan sonraki kullanacağımız her şeyde aynı mantık kullanılacak. Önce değişken. Değişkenimin ismine şehir. Nokta dedim. Ne yapmak istiyorum? Tab'a basıyorum, çıkıyor. Saydırmak, büyütmek, küçültmek, değer atamak ne varsa. Geliyorum buradan upper dedim. Kapattım, açtım. Çalıştırdım. Bak İzmir'in hepsini büyük harfe çevirdi. Lower dersem hepsini küçük harfe çevirecek. Çalıştırdım. Hepsi küçük harf. Büyük harf için upper, küçük harf için lower. Şimdi genel itibariyle şöyle bir toplayalım bugünkü dersimizi. Bugün string değerlerimiz üzerinde durduk. String değerlerimizin uzunluğunu ölçen kodumuz len komutu. Buradan len dediğimiz zaman ve içerisine değişkenimizi yazdığımızda değişkenimizin uzunluğu neyse onu bize buluyor. Sonra değişkenlerimizin içerisindeki herhangi bir karakter ile değişiklik yapmak için buradaki kullandığımız köşeli parantezi kullanıyoruz. İsim iki dedim. İsmin ikinci İkinci karakterini bana gösterdi. Şuradaki iki nokta üst üsteyi unutmayın. İki nokta üst üste sonsuz demektir. Başta olursa ilk baştan başlar, sonda olursa en sonuna kadar götüren değişkendir. Birleştirme dediğimiz artıyla da yapabiliriz, virgülle de yapabiliriz. Virgülle yaptığımız zaman virgül aynı zamanda boşluk için kullanılır. Artıyla yaptığımız zaman arada herhangi bir boşluk yapmaz. Direkt ikisini birleştirir. Yani arada boşluk olmayacak şekilde birleştirmek istiyorsanız artıyı kullanırsınız. Arada boşluk olarak birleştirmeyi istiyorsanız virgülü kullanabilirsiniz. Herhangi bir değerinizi birden fazla defa yazdırmak istediğiniz zaman o değişkenin yanına çarpı işaretiyle kaç defa yan yana yazdırmasını istiyorsanız o sayıyı yazarsınız, yazmış olur. Birleştirme işlemini tamamladık. Ayırma işlemimiz isim diye bir değişkenimiz olsun. En büyük Türkiye yazısını yazalım. Sonra split komutunu kullanıyoruz. Her zaman olduğu gibi önce ne? İsim. Bak, isim dediğimiz olay. İsim üzerinde değişiklik yapacağım. İsim üzerine kod yazacağım. İsmi yazıyorum. Noktaya basıyorum. Split dedim. Split'in içerisinde hiçbir şey yazmazsam otomatikmen tamamını ayıracak. Boşluk alarak. Boşluğu gördüğü yerden ayıracak. Ama split'in içerisine ben kendim değer atarsam, dersem ki y'ye göre ayırmanı istiyorum. Maksimum kaç defa ayırmasını da istediğimi belirtiyorum. Bir dedim mesela. Bir defa ayırmanı istiyorum. Yani bir defa kesmeni istiyorum. İki parça oluşur bir yazarsanız. Bir defa kestiği için. Max split'e de kaç defa kesmesini istediğini belirtiyorsunuz. Büyük harf ve küçük harfi yazmak için yine bak aynı şekilde değişkenim isim. Herhangi bir şey olsaydı yine değişkenimi yazıyordum. Noktaya basıyorum. Nokta demek ben bu değişken üzerinde bir işlem yapmak istiyorum anlamına gelir. Baktığınız işlem aklınıza gelmiyor. Hemen tab'a basarsınız. O değişken üzerinde yapabileceğiniz kodlar karşınıza gelir. Upper dediğimizde büyük harfe çevirir. Lower dediğimiz zaman hepsini küçük harfe çevirir. Bugün veri tiplerimizden string veri tipimizi işledik. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde bool veri tipimizle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.